Evet, başlayalım dostlar. Invista Belek Otel'den herkese selamlar. Seminerin ilk gününde birlikteyiz sevgili dostlar. Bu önümüzdeki 3 gün efsane bir seminer dönemi geçireceğiz. Bildiklerimizi unutacağız ve tekrar tekrar öğrenmeye başlayacağımız güzel bir 3 gün bizleri bekliyor. Son seminerde 200 kişiyle birlikteyiz. Tüm aile üyelerimize şimdiden katılım sağladıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen değerli dostlarıma da çok çok teşekkür etmeyi unutmayacağım. Tabii ki de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Dün biraz rahatsızdım, kusura bakmayın, canlı yayına katılamadık ama sizleri yalnız bırakmak istemediğim için bu videoyu çekmek istiyorum. Hızlı bir şekilde Bitcoin'i değerlendirmeye çalışacağız. Bitcoin neden yükseliyor? Arkasındaki nedenler nedir? Acaba bir içeri çekme mi? Tekrar bir geri çekilme gelecek mi? Hepsini teknik ve temel analiz olarak incelemeye başlayalım dostlar. Daha fazla lafı uzatmayayım. Hızlı bir şekilde Bitcoin teknik analizine başlayalım. An itibariyle Bitcoin'de gördüğünüz gibi günlük setup üzerindeyiz. Günlükte RSI 50 direncini kırmaya çalışıyor. 20 günlük hareketli ortalamayı test eden bir Bitcoin var. Aynı zamanda hemen üstünde de 100 günlük bir hareketli ortalamamız Bitcoin'de bulunmakta. Özür diliyorum, 50 günlük hareketli ortalamamız Bitcoin'de bulunmakta. Şu an hareketli ortalamanı kıramıyor Bitcoin. An itibariyle bir 100 günlük hareketli ortalama testi gelmek üzereydi Bitcoin'de. Ama market maker hemen dedi ki dur kardeşim, çok ciddi derecede short pozisyonlar var. Yüklü miktarda short pozisyonları var. Burayı bir tasfiye edelim, bir likidasyon oluşturalım. Ondan sonra düzeltmeye devam ederiz tarzında bir market maker müdahalesi izliyoruz şu an itibariyle. Tabii bu benim fikrim, benim düşüncem, yatırım tavsiyesi de değildir aynı zamanda. Neden böyle düşünüyorum? Şu nedenden dolayı hemen haftalık ekrana geçmek istiyorum. Haftalıkta gördüğünüz gibi Bitcoin'de inanılmaz güzel bir osilatör ve indikatör görüntüsü karşılıyor bizleri. RSI an itibariyle 70'i kaybetti. Yani aşırı alım bölgesinden çekilen bir RSI var. ETF tarafına da birazdan bakacağız çünkü ETF'te de satışlar söz konusu. Bitcoin'in 63 bin dolar üzerine kendini atmasıyla birlikte ETF tarafında da satışlar gelmeye başlıyor hızlı bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi RSI aşırı alım bölgesini kaybetti. MACD kırmızı yakmaya devam ediyor. Yani haftalık kapanışı görmeden Bitcoin'de hadi gidiyoruz tamam demek çok zor. Bir haftalık kapanış görmek lazım. O zaman günlükte alınan bu reaksiyonun olayı nedir? Oraya birlikte bakacağız. Ama önce bir teknik analizimizi bitirmemiz gerekiyor. Bitcoin'de bir düşen trendimiz vardı hatırlarsanız. Bu trend üzerine hala da bir kırılım gelmedi. Ben trendi ve hedefi kaldırdım. Bunun nedeni trend çünkü iki defa kırıldı, daha sonrasında çalışmadı. Bu yüzden buradaki trendi sizler de ekranlarınızdan kaldırabilirsiniz. Daha önce şöyle bir trendimiz vardı. Veyahut da güncel bir trend de atabilirsiniz. Güncel trendimizi de şöyle atabiliriz. Bakın burada 3 kafa oldu.
Böyle bir trend sahibi olduk. Bu trendi güncellemek isteyenler güncelleyebilir. Trend üzerine kırılım geldiği takdirde 65.400'de daha önce de defalarca kez söylediğimiz önemli bir Fibonacci direncine sahibiz. Biz bu Fibonacci direnci üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece Bitcoin'de hadi döndük demek artık çok zor. Bitcoin'in en üst seviyede de hemen kanal yapısındaki trendi var. Bu trend de ortalama 68-69 bin dolarlardan geçiyor. Eğer ki 65.400 üzerinde kapanışlar görebilirsek buradaki direnç noktasını hedefleyebiliriz. Yani o zaman bir 69 bin dolar beklentisi içerisine girebiliriz. Ama burada RSI'nin da 50'yi yukarı doğru kırdığını ve alımların devam ettiğini görmemiz lazım. Ben Bitcoin'in hala tam olarak döndüğünü söylemekte zorlanıyorum. Yani altcoin'lere bakıyorum, çok güzel hareketler var. GRT işte %13 yükseldi 2 günde. Bazı projelerde yükseliş var. AVAX bugün %3 yükseldi. Bizim 24 saat canlı yayınlarımız devam ediyor. 24 saat canlı yayınlarla ilgili bir sıkıntı yok. 24 saat canlı yayınları devam ettiren arkadaşlarım da long pozisyonlarda dikkatli olmasını öneriyorum kendilerine. 24 saat canlı yayınlarda kaldıraç işlemine katılmak isteyen dostlarımızın da katıl üyesi olup aramıza gelmesi gerekmekte. Bilginiz olsun. Burada benim beklentim piyasada şu. Bir, bu gecelik kapanışı bir görmemiz lazım. Gece kapanışını bir görelim. Bakalım Bitcoin hareketli ortalamalarını kırabilecek mi? 2, ETF tarafında alımlar devam edecek mi? Satışlar son bulacak mı? Bu da çok önemli. 3, fonlama oranlarında bir artış gelecek mi? Eğer bunlar da net olarak en azından üçünde pozitif bir görüntüye sahip olabilirsek evet, Bitcoin bu hafta sonu haftalık kapanışını güzel yapacak. Biz de devam edeceğiz gibi bir algıya erişebilirim. Ama şu an o algıya erişmem çok zor. Yani pozitif düşünmek istiyorum. Ben de piyasa yükselsin istiyorum. Özellikle seminerdeyken, yani dev ekranda bir Bitcoin teknik analizi yaparken, bir eğitim verirken Bitcoin'in gittiğini birlikte görmek beni çok mutlu eder. Ama bunu söylemek için çok erken. FOMO'ya kapılmak için çok erken. Ne bileyim, hype'lanmak için çok erken. Hani onu da söylemekte fayda var. Tabii ki altcoin'ler kaybettiklerini Bitcoin böyle toparlanmaya başladığında biraz olsun bize geri veriyor. Bu çok mutlu edici bir şey. Ama kalıcı olması bizim için çok daha önemli. Şimdi endekslere birlikte bakmak istiyorum. Daha sonrasında Bitcoin'de bir geri çekilme gelirse nereye kadar çekilebilir onu da konuşalım. Çünkü öncesinde Bitcoin yükselirse nereye yükselebilir konuştuk. Ve 65.400 önemli bir direnç. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi geri çekilme gelecek mi gelmeyecek mi? Onun önce bunu bir teknik analizini yapalım. Dolar endeksinde geri çekilme devam ediyor. Günlük ekranlarda her şey mükemmel. 105.016 kırılırsa ben 65.400'ün kırılmasını beklerim Bitcoin'de. Ama dolar endeksi hala daha güçlü kalmaya devam etmekte. Bir de birlikte total market cap'e bakalım. Total market cap'imiz ne durumda? An itibariyle total market cap'im 2.272 trilyon dolarda kaybettiği desteği tekrar direnç haline, kaybettiği desteği tekrar direnç haline çevirmişti. Hareketli ortalamaları tutundu. 100 günlük hareketli ortalamada kaldık. Ve şu an itibariyle tekrar içeriye ufak da olsa bir para girişi söz konusu. Ama burada da gördüğünüz gibi hala da bizi ikna edebilecek, evet gidiyoruz diyebileceğimiz bir para girişi görmüyorum. Şimdi Bir de Bitcoin dominansı ile Tether dominansına bakalım son olarak. Bunlar bizim için çok önemli. Bitcoin dominansında gördüğünüz gibi bir düşüş var. Bu düşüşün nedeni de birazdan göstereceğim. ETF'lerdeki satış. Yine Grayscale'de satış var. Yani 2-3 gün alım yaptılar. Piyasa biraz ayağa kalksın diye bugün tekrar satmaya başladılar. Birazdan oraya değineceğiz. Bitcoin dominansı da gördüğünüz gibi yavaş yavaş geri salıyor. Bu geri çekilme tabii ki de Tether dominansında karşılık bulduğu için, yani Bitcoin dominansı geri çekilirken Tether dominansında da geri çekilmeleri gördüğümüz için buradan şunu anlayabiliriz. Altcoin'lere para giriyor. Altcoin'ler biraz kaybettiğini yatırımcısına geri vermeye çalışıyor. Bu da nedir? Yatırım yapan ve piyasaya küsen, altcoin'lerini zarara satan veya satmayı düşünen siz değerli dostlarımı biraz olsun ikna etmeye çalışan bir market maker görüntüsü var. Bizler satmıyoruz. Piyasaya sapasağlam sadığız ve beklemeye devam ediyoruz. O zaman şimdi bu kadar çok şeyi gördük. Bu kadar sağlam bir şekilde teknik analizimizi yaptık. Dolar endeksine baktık. Bitcoin dominansına baktık. Tether dominansına baktık. Hoca söyle bakalım, Bitcoin yükseliyor mu, alçalıyor mu? Bitcoin an itibariyle 65.400'ü kırmadığı sürece benim için hala da 58 ve 56 testini yapmaya mahkum olan bir Bitcoin görüntüsüne sahip. Neden? Hemen Hyblock Capital'i açalım. Bir ısı haritasına bakalım. Isı haritasında bugüne kadar şikayetlerimiz neydi bizim? Çok ciddi derecede oluşmuş olan bir long pozisyon kirliliği vardı piyasada. Değil mi? Ayın 8'ine bir bakalım mesela. Buralar doluydu. An itibariyle Bitcoin'le gerçekleşen 60.500 testinde long pozisyonların birçoğu likit edildi. Birçoğu da kapatıldı. Kapattılar işlemleri. Ben dahil kapattım işlemlerimi. Şimdi burada kapatılan işlemlerin ardından çok ciddi bir short baskısı vardı. Şu an itibariyle Bitcoin gördüğünüz gibi short pozisyonları temizlemeye devam ediyor. Bakın birazcık düz mantık yapalım. Isı haritasından anlamayan, ya Savaş sen bu ekranı açıyorsun ama ben hiçbir şey anlamıyorum kardeşim diyenler için çok basit sığ bir teknik analiz yapacağız. Buradaki iğnelerin hepsi ya işlem ya da emir iğneleri. Görüyor musunuz? Araları boşaldı. Yani burada bir likit oluşturuldu. Emirler yok edildi. Bir de yukarı bakalım. Gördünüz mü ne kadar sık? Peş peşe birçok işlem emri ve birçok işlem var. Bu ne demek? Ciddi anlamda bir short piyasasına sahibiz. Short işlemin olduğu bir piyasaya sahibiz. Doğal olarak da market maker diyor ki longları çok patlattık. Çok insanı küstürdük. Biraz da short pozisyondakileri üzelim. Biraz da long pozisyondakileri tekrar oyunun içine dahil edelim diye bir operasyon görüntüsü söz konusu. Bunu nereden anlayabilirsiniz? Fonlama oranlarından da anlayabilirsiniz. Bakın fonlama oranlarında birazcık pozitife dönmüşüz gibi duruyor. Ama gerçi bu bir saatlikte. Bunu biz biraz daha geniş açıdan bakmaya çalışalım.
Şeye dönmüş. İngilizce yapalım. Bakın günlük olarak bir bu tarafı incelemeye çalışalım. Fonlama oranlarında geçtiğimiz 3 güne göre çok daha düşük, çok daha negatif bir görüntü var. Açığa satışlarda da burada gördüğünüz gibi bir yükseliş söz konusu. Hemen aşağıda gördüğünüz gibi de şu an itibariyle long pozisyonlarda tasfiye gibi bir söz konusu yok. Shortları patlatıyorlar. Dün itibariyle 27.82 milyon dolarlık short pozisyon likit edildi. Bugün daha yeni başlıyoruz. Muhtemelen bugün biraz daha short pozisyonların üzerine gidecekler. Ama daha sonrasında piyasanın 65.400 testini yapıp bir kere daha 63.000'in ve 62.000'in altında fiyatlanan bir Bitcoin'i görme ihtimalimiz hala da devam ediyor. Ne zaman haftalık kapanışı görürüm, ne zaman ETF tarafında artık para girişlerinin daha yoğun olduğunu görürüm. O zaman Bitcoin'in döndüğünü gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Burada da ETF tarafına bakıyoruz. Grayscale tekrar 43 milyon dolarlık bir satış gerçekleştirdi. Bugün ayın 9'u güncellediler sayfayı. Ayın 9'u itibariyle Grayscale'den bir satış geldi. Daha önce 3 gün 4 gün peş peşe alım yapan Grayscale piyasanın arttığını, Bitcoin'in tekrar 63 bin dolar üzerinde fiyatlandığını gördüğü gibi bir kere daha satmaya başladı. Artık 63 bin dolar sırf Grayscale'den dolayı bir psikolojik direnç haline gelmiş durumda Bitcoin'de. 43 milyon dolarlık bir satış Grayscale'de var. Karşılığında BlackRock 14 milyon dolar, Fidelity Bay 3 milyon dolar, Ark Invest 4 milyon dolar, Bitwise 7 milyon dolar ve Invesco 2 milyon dolarlık alım yaptılar. Franklin'den de alım geldi. 2 milyon dolarlık bir alım geldi ama alımlar çok düşük. Yani hani BlackRock'ın alımı şu an en büyük alım gibi gözükse de 14 milyon dolarlık bir alım var. Topladığın zaman tüm alımları ETF tarafında Grayscale'in sattığının ya da sattığı kadar bir toplam bir alıma bile ulaşamıyoruz. Bu da ne demek? Piyasada satış baskısının devam edebilme ihtimalinin olması demek. O zaman gelelim Bitcoin'in teknik analizde sona. Nedir durum? Nedir süreç? Bitcoin 65.400'ü denemek için önce 63.700 dolarda bulunan 50 günlük hareketli ortalamayı hacimli bir şekilde, burası çok önemli, altını çiziyorum, hacimli bir şekilde kırabilmesi lazım. Bunu kırmayı başarabilirse 65.400 testi gelir. Bunu kıramadığı takdirde Bitcoin RSI'den 50'den red yiyip tekrar 100 günlük hareketli ortalama testini deneme ihtimaline sahip. Ve bu test 60.200 dolardan geçiyor. 60.200 dolarla 60 kaç diyelim, biz hareketli ortalamayı söyleyelim. 60.200 dolarla 63.800 dolar arasında gidip gelen bir Bitcoin birazcık izleyebiliriz. Altcoin yatırımcısı burada birazcık ferahlayabilir. Neden? Dominans düştükçe altcoin'ler hareketleniyor. Burada Bitcoin biraz geri çekilme de yapsa, dominans düşüyorsa eğer, Bitcoin düşerken bir alım yoksa altcoin'ler buradan daha fazla ezilme şansına sahip olmayacaklardır. Ama Bitcoin hareketli ortalamayı kırarsa veya buralarda biraz takılmaya devam ederse altcoin'ler birazcık tekrar yüzümüzü güldürmeye başlayacaktır. Ama beklentimizin çok altında kalacak, onu söyleyeyim. Yani hani 3x yaparız, 2x yaparız kafalarında olmayın bu ara. Biraz beklentimizin altında kalacak. Onun nedeni de haberler.
Ethereum ETF'inden onay çıkmayacağına dair yeniden bir haber piyasaya servis edildi. Muhtemelen bu ayın sonuna doğru Ethereum ETF'imiz var. Kabul görmeyecek gibi duruyor. Kabul görmediği takdirde Ethereum ETF sürecine kadar altcoin'lerde biraz yavaş yavaş günde %2, %3, %4 yükselmeler görebiliriz. Ama ETF haberinden sonra tekrar altcoin'lerde de bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ben hem haftalık kapanışı görmek istiyorum. Haftalık kapanışı teknik analizini yapmak istiyorum. Bu yüzden beklemeye devam ediyorum. Bir şey de kalmadı. Bugün cuma. 2 gün kaldı. 2 gün sonra haftalık kapanışımızı yapacağız. Bunu görmem lazım. Aynı zamanda da acele etmeme taraftarıyım. Zaten alacağımızı aldık. Eklememizi yaptık. Ekleme yapacakları da 60 bin dolar altına doğru giderken Bitcoin şu iğnelerde 60 binin altına 100 günlük hareketli ortalamayı kaybettiğinde söyledim. Ekleme yapmak isteyenler için çok güzel fırsatlar var. Ekleyin diye canlı yayınlarda. Daha da ekleme yapılacak bir yerde görmüyorum. Buralarda artık bekleme dönemindeyiz. Sizden tek isteğim var. Sakin olun ve bekleyin. Bekleyin. Bu piyasadan karşılığını misliyle alacağız. Sadece bekleyin. Bu zamana kadar dayandınız. Biraz daha sabredin. Bunun devamı hepimizi milyoner edecek veyahut da hepimizi maddi olarak rahatlatacak bir sürece götürecek bizi. Bilginiz olsun dostlar. Yayının sonuna geliyoruz. Umarım kendimi net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Biraz rahatsızım, ses tonumdan dolayı da tekrar özür diliyorum sizlerden. 3 günlük yoğun bir seminer geçireceğiz. Discord'a tabii ki ara ara bildirimlerimi atacağım. Bunu unutmayın. Beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayın. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videonun altına da lütfen fikirlerinizi ve yorumlarınızı paylaşın. Twitter'da ve Instagram'da da seminer ortamında aile üyelerimizle sizlere videolar paylaşacağım. Fotoğraflar göndereceğim. Biraz ortamımızdan haberdar olun istiyorum. Son seminerimizi inşallah efsane bir şekilde, her zaman olduğu gibi efsane bir şekilde tamamlayacağız. Yuvamıza döneceğiz, ofisimize döneceğiz ve yeni ofisle birlikte hem spot copy trade'de hem 24 saat kaldıraç canlı yayınlarda hem de al sat yaptığımız kısa scalp trade'lerle paramızı kazanmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Hoşça kalın.